Arkadaşlar merhaba. Kabul olmuş bir KA210 projesinden, SCH kodlu bir projeden size bir kısmı bu videoyla açıklamak istiyorum. Biliyorsunuz Erasmus Plus projeleri birçok sorudan oluşmakta. İlk sorulardan bir tanesi olan somut olan amaçlarınız nedir? Neyi başarmak istiyorsunuz bu projeyle? Ve amaç ve hedeflerinize seçtiğiniz amaç ve hedeflerinize nasıl gerçekleştireceksiniz, nasıl varacaksınız? Bu soruya cevabımız şu şekilde olmuş. Ben hem okuyayım hem de geri geldiği zaman açıklamamda bulunmak istiyorum. Konumuz dijital teknoloji ile ilgili olarak. Dijital teknoloji bireylerin yaşantısını kolaylaştıran, çeşitli sorunlara hızlı çözümler bulabilen, bireyleri birbirine yaklaştırarak aradaki mesafeleri anlamsız kılan, uzun uğraşlar ve zaman kaybı yerine daha kısa sürede işlerin halledilmesine gereksinimlerin giderilmesine imkan sağlayan, bilginin üretilmesi, dağıtılması süreçlerini kolaylaştıran, bu olanaklarla birlikte toplum daha yeniden şekillenmektedir. İçinde bulunduğumuz dijital çağ toplumsal cinsiyet eşitliği için önemli bir dönüm noktasıdır. Bu süreçte teknoloji, dijital platformları iyi kullanmanın hem kurumları hem de bireyleri daha güçlendirmiş, özgürleştirmiş ve geleceğe hazır hale getirmiştir. Yani konuya biz bir akademik makale gibi bir giriş yapıyoruz. Yani genellemeden başlıyoruz. Kadınların dijital okuryazarlığının arttırılmasının iş hayatına pozitif katkılar olurken diğer taraftan yine kadınlarımız için ek istihdam olanakları da sağlamaktadır. Gerek dünya gerekse Türkiye özelinde kadınların eğitim faktörü dışında erkeklere nazaran dezavantajlı konumda olduğu sonucuna varılmaktadır. Bu durum ise kadınlar ile erkekler arasında erişim ve kullanım eşitsizliğin dijital bölünme ya da uçurum ve dijital eşitsizliğe neden olduğu bilinmektedir. Şimdi biz amaç ve hedeflerimize ulaşmak için bir genel olarak tanımdan başladık. Özele doğru iniyoruz ve bu esnada da mutlaka akademik makalelerden, referanslardan faydalanın. Mevcut çalışmalara bakıldığında dijital olanakların kullanım oranları, bilgi ve iletişim teknolojilerine erişim konularında cinsiyet önemli bir değişkendir. Erkeklerin kadınlara oranla daha fazla dijital teknoloji becerilerine sahip olduğu görülmektedir. Bu da içinde bulunduğumuz çağda bu becerilerden yoksun olan kadınların istihdamda yer almasını engellemektedir. Bakın problemi gayet güzel, açıkça ne yapmışız? Net bir şekilde ifade etmişiz. Mutlaka karşılaştığımız projemizi yazmamıza sebep olan problemi belirtmemiz lazım.
Pandemi döneminde teknoloji becerilerinin ne denli önemli olduğu ortaya çıktı. Birçok iş kolunda uzaktan çalışma, mobil platformlarla bu döneme ayak uydurma başladı. Aynı zamanda eğitim sistemi de öğrenme yöntemiyle eğitimde sürdürülebilirliği sağlamaya çalıştı. Teknoloji becerilerinden yoksun bireylerin pandemi döneminde temel yaşam ihtiyaçlarını bile karşılatmada zorluklar gördük. Dijital teknolojiyi iyi kullanmanın bireyleri ve kurumları güçlendirdiğine de şahit olduk. Dijital dünyada birincil haber kaynağı internet siteleridir. Doğru bilgiyi kullanabilmek için, kendi bilgilerini üretebilmek için dijital okuryazarlık kapsamında medya okuryazarlığı tecrübesi gerektirmektedir. Hala tanımdan gitmişiz. Bireylerin yeniliklere uyum sürecinde birbirlerine nazaran farklılıklar görülmektedir. Mevcut çalışmalara bakıldığında dijital olanakların kullanım oranları, bilgi ve iletişim teknolojilerine erişim konularında cinsiyet önemli bir değişken olarak ele alınmakta ve kadınlar ile erkekler arasında durum sayısal veriler kullanılarak önce dünya genelinde sonra da ise Türkiye özelinde ele alınmaktadır. Şimdi biz tanımlamıştık. Projemizle ulaşmak istediğimiz hedef kadınların, bakın burada artık konumuza, probleme, çözmek istediğimiz, varmak istediğimiz noktaya referans veriyoruz. Projemizin ulaşmak istediği, yani şuradan hemen işaretleyeyim. Ulaşmak istediği hedef kadınların dijital okuryazarlık becerilerini geliştirmektir. Bu hedefi gerçekleştirmek için proje ortaklarımız ile birlikte ortak bir eğitim paketi oluşturarak kadınların temel dijital okuryazarlık konusunda bilgilendirilmesini, kadınları bu dezavantajlı durumlarının avantaja çevirerek dijital teknoloji becerisi kazandırmayı hedefliyoruz. Problemi tanımladık. Tanımladıktan sonra akademik referanslar siz birkaç tane verin. Verdikten sonra ne yapmak istiyoruz? Genel bir problemden bahsediyoruz. Akademik makalelerden bahsediyoruz. Bu konuyla ilgili belki ulusal milli eğitimin politikaları ya da çalıştığınız kurumun üst politik belgelerini de burada ekleyebilirsiniz. Stratejik planlar ekleyebilirsiniz. Sonra ise varmak istediğimiz hedeflerimizi ne yapıyoruz? Bu şekilde yazıyoruz. Burada da bize çalışmak istediğimiz hedef grubumuz hakkında bir soru var. Projemiz dünyada hızla ilerlemekte olan dijital teknolojiye erkeklerden daha az uyum sağlayan kadınların nedenini araştırmayı ve bu sorunun çözümüne yönelik üretilecek ürün ve politikalarla kadınların dijital okuryazarlığının geliştirerek Erasmus Plus fırsatlarından her nesilden insanın faydalanmasını amaçlamaktadır. Bu amacı gerçekleştirirken birçok grup, kişi ve kurum üzerinden projenin etkilerini görmeyi planlamaktayız.
Projemizin doğrudan ulaşmak istediği hedef kitle 18 yaşındaki kadınlardır. Bunun yanı sıra kadınların güçlendirilmesi ve desteklenmesi için çalışan kamu kurumları, belediyeler, dernekler, vakıflar gibi dezavantajlılara yönelik hizmet veren kurumlarda çalışan kadınların dijital okuryazarlık alanında gelişmelerine katkı sunacak faaliyetleri müfredatlarına, eğitim ve stratejik planlarına dahil edilmesini planlıyoruz. Bu bakımdan bu kurumlardaki çalışanlar ve en nihayetinde ülkemizde ve Avrupa'da kadınlar dijital okuryazarlık becerilerinin artırılmasıyla ilgili farkındalık oluşturmasını hedefliyoruz demişiz. Bizim bu soruya da cevabımız bu şekilde olmuş. Sizler de aynı şekilde net bir şekilde hedef grubumuzu açık ve seçik bir şekilde tanımlamamız lazım. Kim, hangi yaş aralığında, nerede, onları belirtmemiz lazım. Benim kısaca 210'a verebileceğim kabul olmuş bir projenin bir kısmı bunlar. Siz de aynı şekilde kendi çalışmalarınızda bu örnekleri de kullanarak, yani kendinizi de değiştirerek sizlere faydalı olacağından eminim. Bu kanalı da beğenirseniz ve like atarsanız sevinirim. Şimdiden kolay gelsin dilerim. Hoşça kalın.